Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşler, inşallah bizler bugünkü Bidayetun Nahv dersimizde cezmul mudari, yani fiil mudarinin cezm olması, cezmeden amilleri göreceğiz. Tabi şu anda fiil konusundayız. Fiil konusunda madiyi okumuştuk. Mudari'yi okuduk. Mudarinin üzerine dahil olan edatlar kısmına geçtik. Bunlardan bir önceki dersimizde nasb edicileri okumuştuk. Şimdi ise cezmedicilere geldik. Evet, Bismillah diyelim, okumaya başlayalım. Ve cezmul mudari'i, fiil mudarinin cezm olması yekunu olur bi edevatin hamsin. 5 edatla olur. 5 amille olur. Biri lemdir. Lem li nefyil mudari'i, fiil mudari'i nefyetmek içindir. Yani olumsuz kılar ve kalbi zemenihi ilel madi, ve zamanını geçmiş zamana çevirir, kalbeder. Yani normalde mudari şimdiki zaman ya da gelecek zamana delalet ediyor. Lakin lem dahil olduğunda mudari geçmiş zamana çeker. Misalen örnek velem yemsesni beşerun. Bana bir beşer dokunmadı. Yani insanoğlu, Ademoğlu bana dokunmadı. Velem yemses. Bakın fiilimizin son harfi olan sin harfi cezm olunmuştur lem sayesinde. Ve keza lem fiilin manasını, fiil mudarinin manası geçmiş zaman yapmış, dokunmadığı anlamına gelmiş oluyor. Evet, gelelim lemma. Lemma ve ye kelem. Bu lem gibidir. Yani yine linefkil mudaridir ve kalbi zemeni ilel madi, yani geçmiş zaman manası ifade eder. Mudarinin manası geçmiş zamana çevirir. Ve keza fiil mudarinin manasını olumsuzlaştırır. İlla, lakin şu manası var ek olaraktan şu müstesna. Enneha o lemma testemirru ilel hali. Şimdiki zamana kadar devam eder. Testemirru devam eder. İlel hali şimdiki zamana kadar devam eder. Yani bizim Türkçe'de henüz diye ifade ettiğimiz şey. Örneğin velemma yedhulil imanu fi kulubikum. İman henüz sizin kalplerinize girmedi. Bu aslı lemma yedhuldür tabi. Lemma yedhul. Gördüğünüz gibi fiil mudari'yi cezmediyor. Ha şimdi diyebilirsiniz ki bu mudarinin sonunda kesra var. Şimdi kardeşler normalde fiil kesra almaz. Buraya dikkat. Bu aslında ve lemma yedhuldür. Lakin bu lemma yedhul sakin bir harften sonra bu el iman kelimesindeki lam harfi de sakindir. Zira geçişlerde elif düştüğü için lam sakin. Buradaki son harf de sakin.
Yani iki tane sakin bir araya gelmiş olur. Dolayısıyla şöyle bir kaide vardır. İzâ hurrike sakinu hurrike bil kesri. Yani kesra, estağfurullah, sakin harf harekelendiğinde kesra ile harekelenir. Zaten normalde fiili mudarinin kesra alması söz konusu değil. Buradaki bu kesra zaten herhangi bir amil sebebiyle değil, bilakis iltikay sakineyini ortadan kaldırmak için buraya getirilmiştir. Yani burada mutlaka harekelemeliyiz. Belki hangi harekeyle harekeleyeceğiz? Kesrayla harekeleniyor. Yani bilelim ki aslı lemma yedhuldür. Lemma yedhul de henüz girmedi. Bakın geçmiş zaman manası var ve şimdiye kadar devam ediyor. Yani bundan sonra girebilir gibi bir mana ifade eder. Evet. Gelelim lamul emr, emir lamı. Hani fiil mudarinin başta dahil olan liyensur gibi. Bu da yine fiil mudari'yi cezmeden amillerdendir, edatlardandır. Tedhulu dahil olur alel mudari'i. Mudari üzerine dahil olur. Ve teczimuhu, bu lam harfi onu cezmeder. Ve tu'tihi, ve ona verir. Ma'nel emri, emir manası verir. Vel tenzur nefsun ma kaddemet li gadin vettekullah. Yani her bir nefis yarın için ne takdim edeceğine, ahiret gününde ne Allah Subhanahu ve Teala sunacağına baksın. Vel tenzur, baksın. Aslında li tenzurdur. Li tenzur. Tabi öncesinde bir şey geldiği zaman o öncekisindeki harf lam harfine cezimleniyor ve o şekilde okunuyor. Vel tenzur, baksın anlamındadır. Gördüğünüz gibi emir ifade ediyor. Emr gayb sığası. Keza fiil mudarinin sonunu cezim etmiştir. Vettekullah, Allah'tan korkun, Allah'tan sakının. Şimdi lamı, daha doğrusu emir lamının tam zıttı olan nehi lası vardır. La en nahiye, yani nehyedici la. Ve hiye da eydan tedhulu alel mudari'i. Mudari üzerine dahil olur. Ve teczimuhu, onu cezmeder. Ve tu'ti manen nehi, nehi manası verir. Nehi dediğimiz şey emrin olumsuzu. Bizler Arapçada emrin olumsuzuna nehi ismini veriyoruz. Örneğin فَلَا تَقُلْ لَهُمَا uffin وَلَا تَنْهَرْهُمَا. فَلَا تَقُلْ söyleme. Lehuma o ikisine, yani ana babana. Anne babana öf bile söyleme. Yani sıkıldım. Etadaccaru. Sıkılıyorum anlamındadır uffin. وَلَا تَنْهَرْهُمَا ve onları azarlama. Evet. فَلَا تَقُلْ وَلَا تَنْهَرْ. Gördüğünüz gibi la harfi fiil mudari cezmetmiş ve nehi manası, emrin olumsuzu nehi manası katmıştır. Ve İn şartiye gelelim, şart edatı olan in. İn harfi iki fiil mudari cezmeder bu arada. Birincisini kendine fiilü şart, ikincisini cevabı şart ya da ceza şart ismini veriyoruz. Cevabı şart ya da ceza şart olarak alır. Evet, teczimu fi'leyn iki fiili cezmeder. Ala ma'ne şartı, şart manası üzerine. Yani SSA manası katıyor. Diyor ki in temseskum hasenetun, eğer size iyilik dokunursa, size iyilik isabet ederse tesuhum. Bu onları üzer. Ve in tusibukum seyyiyetun, eğer size bir kötülük dokunursa, kötülük değerse yefrahu biha, bununla mutlu olurlar o kafirler, o münafıklar. Şimdi bakın in eğer temses dokunursa buna fiilü şart diyoruz ve fiilü şart meczumdur, cezimli bir şekilde gelmiş. Bakın temses fiilin son harfi sindir. Bu kum zamirdir. Hasenetun iyilik dokunursa tesu, tesu bakın burada bu hemze son harftir. Onları üzer. Tesuhum yine cezbetmiş. Aynı şekilde ve in tusibikum seyyetun kötülük size dokunursa tusib bakın yine fiil şart meczumdur. Cevabı şart ise yefrahu biha bununla sevinirler. Aslında yefrahu neydi? Yefrahune nun harfi vardı. Onun harfi cezm alameti olarak hasfe gitmiştir. Evet. <clears throat> Şimdi fiil-i mudari'yi esas olarak cezmedici harfler lem lemma, lamul emr, la, la fi nehi yani nehi için gelen la, keza in şartiye fiil-i mudari'yi cezmeder. Diyor ki ve yencezimu cezm olunur bi tis'ati esma'in 9 isimle fiil-i mudari cezm olunur. Mutadamminetin ma'neyn in şartiyenin manasını barındırdığı halde, yani in şartiyenin manasını barındıran 9 isim ile fiil-i mudari cezm olunur. Evet. Yani fiil-i mudari cezmeder. Ve kulluha bunların hepsi teczimu fi'leyn. İki fiili cezmederler. Tabi in şartiye gibi amel ettikleri için in şartiye nasıl ki kendine fiil-i şart cevabı şart alıyorsa bunlar da aynı şekilde fiil-i şart ve cevabı şart alırlar. Ve hiye bir tanesi mendir. Men her kim manasında lil istifham soru için gelir. Ve tekunu lil ukalai galiben. Genellikle akıl sahipleri için olur. Ve tekunu olur lil ukala akıl sahipleri için. Galiben genellikle akıl sahipleri için olur men. Ne örnek? Ya nisa'en nebi. Ey peygamberin eşleri, kadınlar, yani ey peygamberin kadınları, yani hanımları, men ye'ti min kunne bi fahişetin.
Yani sizden her kim bir çirkinlik yani bir fahişlik yaparsa mubeyyinetin apaçık bir ahlaksızlık yudaaf kat kat katlanır. Leha onun için el azabu azab di'feyn iki kat olarak. Yani onun için azap iki kat olarak yudaaf katlanır. Evet. Şimdi yani sen nebi men ye'ti minkunne sizden her kim getirirse, getirmem burada yani yapma. Yani men yef'al. Her kim yaparsa sizden bir fahişetin mubeyyinetin yudaaf katlanır. Bakın burada men şart için gelmiş. Ye'ti onun fiilü şartıdır. Yani sizden her kim yaparsa eta ye'ti. Sonunda aslında ya vardı. Nakıs fiillerde cezmin alameti sondaki illet harfinin hasfidir. Buradaki illet harfi gitmiş. Yudaaf zaten gördüğünüz gibi direkt sukun ile meczum olmuştur. Ona katlanır. Lehal azabu di'feyn. İki kat olarak azap ona katlanır. İşte bu da cevabı şarttır. Menin cevabı şartı da keza meczum olmuştur. Gelelim ma. Ma da her ne manası katıyor. İsmun cazimun li şartı. Şartı cezmedici bir isimdir. Ve li gayril ukalai galiben. Bu da genelde akılsızlara kullanılır. Yani gayrul ukala akıllı olmayanlar anlamında. Ne örnek ma nensah min ayet. Akıllı akılsızdan kasıt yani akıl sahibi işte insanlar, cinler, melekler gibi. Akılsızlar ise bunların dışındaki diğer bütün varlıklar. Yani ister canlılardan olsun ister cansızlardan fark etmez. Bunlara gayrı ukala ismi verilir. Ne örnek ma nensah min ayetin. Biz hangi ayetin nesh edersek yani hükmünü kaldırırsak ev nunsiha ya da unutturursak ne'ti getiririz bi hayrin minha ondan daha hayırlısını ev misliha ya da onun gibisini getiririz. Ma her ne ayeti ki nensah. Nesh edersek fiil-i şart nensahtır. Meczumdur. Cezme gördüğünüz gibi sukunla olmuş. Hangi ayeti nesh edersek ev nunsiye unutturursak şimdi cevabı şart geliyor. Ne'ti bi hayrin. Daha hayırlısını getiririz. Bakın burada cevabı şart geldi. Ya da buna ceza şart da deniyor bu arada. Ne'tiye tayeti cezmi ya'nın hasfiyle olmuş. Zira nakıs fiillerde cezmin alameti sondaki illet harfinin hasfidir. Evet gelelim eyyu. Eyyu ismu istifhamin soru ismidir. Mu'rebun mu'rebtir. <clears throat> Estağfurullah. <clears throat> Eyyu dedik ki ismu istifhamdır ve mu'rebtir. Yani mebni değildir. Şimdi burada diğer edatlar mesela eyne, enne, meta, haythuma, izma veya bundan önceki ma, men gibi bunların hepsi mebni olan edatlardır. Lakin eyyu bunlar içerisinde mu'rebtir. Yani hareke alır. Örneğin ref halinde eyyu, nasb halinde eyye, cer halinde eyyi şeklinde oluyor yani. Nehvu kabliki örnek eyyen tukrim ukrim. Hangisine ikram edersen ben de ona ikram ederim. Eyyen hangisine tukrim ikram edersen ukrim ben de ona ikram ederim. İşte burada eyyen şart edatı tukrim ikram edersen bu fiil şart. Ukrim ben de ona ikram ederim. Bu da cevabı şarttır ya da ceza şart. Bu arada Sen ikram edersen, sen kime ikram ediyorsun? Eyyen, hangisine? Bu mef'ulü bi'dir. O yüzden mensup bir şekilde gelmiş. Eyyen. Evet, gelelim eyne. Eyne nerede anlamında. Li istifhami anil mekan. Mekandan sormak içindir bu da. Nehv örnek eyne teclis eclis. Nereye oturursan ben de oraya otururum. Yani her nereye ki teclis oturursan eclis, ben de oraya otururum. Gördüğünüz gibi burada teclis fiilü şart, eclis de cevabı şarttır. Aynı zamanda eyne, bakın bunlar isim oldukları için bu 9 tanesi i'rabta mahalleri vardır. Örneğin burada eyne mef'ulü fiildir teclis için. Yani sen her nereye ne yaparsan oturursan. Yani o bir mekandır. Eyne mekandan sual içindir. O yüzden mef'ulü fihi zarfu mekan olmuş oluyor. Evet, keza enne de bimane eyne, o da nerede manasında. Tekulu dersin enne teclis eclis. Her nereye oturursan eclis, ben de oraya otururum. Evet, bu da eyne teclis eclis manasında. İrabı, terkibi ve bütün hükümleri bakımından aynıdır. Meta, bu da zaman için lil istifham yani zamani, zamandan soru sormak içindir. Nahvu örnek meta tedrus tencah. Ne zaman çalışırsan tencah, kazanırsın, kurtulursun anlamında. Meta ne zaman tedrus çalışırsan, bakın bu fiil şart. Şimdi cevap geliyor. Tencah, kurtulursun. Yani daha doğrusu başarırsın. Başarı elde edersin yani. Evet, burada yine meta edatu şarttır. Tedrus fiilü şart, tencah cevabı şart. Aynı zamanda meta bir isim olduğundan dolayı ve zaman ifade ettiği için mef'ulü fi zarfı zamandır. Haythuma er nerede li suali mekani, mekandan sormak içindir. Bir mane fi eyi mekanin anlamındadır. Hangi mekanda? Nehu örnek haythuma tebhas, haythuma tebhas, yani her nerede sen konuşursan, her nerede estağfurullah ararsan, haythuma tebhas nerede ararsan tecid bulursun. Yani neyi nerede ararsan orada bulursun anlamında. Haythuma her nerede tebhas ararsan, bakın bu fiil şart. Şartımız nedir? Arama. Peki cevap ne? Sonuç olarak bunun cezası ne? Tecid bulursun anlamına gelmiş oluyor. Evet, izma. İzmada yine te'amelu amele in, inin ameliyle amel eder. Velakin ameluha kalilun. Lakin bu izmanın ameli ine nispeten daha azdır. İzma ta'mel a'mel. Yani her ne zaman çalışırsan amel, ben de çalışırım anlamına gelmiş oluyor. Gelelim mehma. Mehma da aynı şekilde ma gibi ismu şart değil, şart ismidir. Mebniyun li gayril ukala. Akıl sahibi olmayanlar için bina edilmiş ismu şarttır. Mebnidir. Mu'reb değildir. Mehma teştehit tencah. Her ne zaman çalışırsan kurtulursun. Başarıya ulaşırsın.
Evet, her ne zaman teşteyi çalışırsan şimdi cevabı şart geliyor. Tencah. Yani kurtulursun, başarıya erersin anlamında. Evet. Ve yencezimu aydan. Ayden yine cezim olunur fiil mudari. Bi in mudmereten, gizli in ile fi cevabil emri ve nefi istifham temenni ve art. Bunların cevabında geldiğinde fiil mudari cezm olunur. Şimdi burada şöyle bir itiraz yapabilirsiniz. Ya bir önceki derste işlemiştik. Bu emrin, neyin, nefin, istifham, temenni, ardın cevabında gelen fiil mudari mensup oluyordu. Lakin buraya dikkat. O önceki derste işlediğimiz fa cevabiye ile beraberlik sağlarsa. Eğer fa harfi gelirse enin takdiriyle, eni masdariyenin takdiriyle nasb oluyor. Eğer fa harfi gelmezse direktmen fiil mudari cezim oluyor. Burayı unutmayalım. Ve yencezimu fiil mudari cezm olunur. Eydan aynen bir önceki edatlar gibi bi in, ini şartiye ile mudmereten tabi gizlenmiş olduğu halde fi cevabil emri, emrin cevabında örneğin. Mesela zurni, beni ziyaret et. Niye ziyaret edeyim? Şimdi cevabı şart geliyor. Ukrimke maksat seni ikram edeyim. Şimdi bakın burada <clears throat> ukrimke normalde fa ile beraberlik sağlasaydı şöyle olurdu. Zurni fe ukrimeke. Hani mim harfi fethalı olurdu. Lakin burada gördüğünüz gibi fa almamış. O yüzden direkt cezm olunmuş. Ve nehi nehin cevabında da aynıdır. La tekfur. Kafir olma ki tedhulil cennete giresin. Bu da cevaptır. Tedhul. Aslında tedhuldür. Az önce dediğimiz burada da geçerli. Bakın izâ hurrike sakinu hurrike bil kesri. Sakin harekelendiğinde kesrayla harekelenir. Aslı tedhuldür. El takısındaki şu lama bitiştirmek için kesra harekesi veriyoruz. Tedhuli şeklinde. Ve nefi nefin cevabında da yine fiil mudari cezm olunur. Ma te'tina. Bize gelmiyorsun tuhaddithna konuşalım. Bize gelmiyorsun ki konuşalım. Bakın fa ile beraberlik yapsa fethalı olacaktı. Fetuhaddithene olacaktı. Lakin fa olmadığında direktmen cezm oluyor. Evet. Vel istifham sorunun cevabında da aynen böyle. Eyne beytüke? Evin hangi yerde? Nerede yani? Evin nerede? Niye soruyor bunu? Ezurke. Maksat seni ziyaret edeyim. Evet, ezur gördüğünüz gibi meczumdur. Ve temenni, temennide de aynı durum var. Leyteli malen, keşke benim malım olsaydı. Niye malım olsaydı? Cevap geliyor. Unfikhu. Onu infak etseydim. Unfik. Gördüğünüz gibi cezm olunmuş. Vel ardi, art nedir? Yani yumuşaklıkla talep etme anlamında. Ela tezuruna. Bizi ziyaret etmiyorsun tusib hayran. Sana hayır isabet etsin. Niye sizi ziyaret edeyim? Tusib hayran. Hayır isabet etsin. Gördüğünüz gibi tusib kelimesi ardın cevabında geldiği için meczumdur. Fa ile beraberlik sağlamamış. Bakın fa olsa mensup olacak. Tembih, uyarı.
Yelhakul mudari'a, mudariye lahık olur. Yani sonuna bitişir. Ba'de elif damir ve vavi tesniye elif zamiri ve vav cem zamiri ve yaihi ve müennes muhataba yası yasından sonra bitişir. Nunun bir nun harfi. Hani o elif keza vav bir de ya zamirinden sonra fiil mudariye ya nun harfi bitişiyor. Peki bu nunun gelmesindeki sebep ne? İveden anir ref'i fil müfredi. Müfretteki raffeden ivet olarak geliyor. Aslında müfretteki dammeden ivet olarak geliyor deseydi daha güzel olurdu. Zaten ref alameti olarak geliyor bunun harfi. Ref halinde bunun sabit kalıyor. Nasb ve cezimde ortadan kalkıyor. Nehu yedribani ve yedribune ve tedribine. Buralarda bakın fiil mudarinin başında nasb ve cezmedici olmadığı için merfudur ve ref alameti gördüğünüz bunun harfleriyle olmuştur. Mesela lem gelse ya da len gelse len yedriba, len yedribu, len tedribi şeklinde olacaklar. Keza lem gelse aynı şekilde nun gidecek. Lem yedriba, lem yedribu, lem tedribi şeklinde olacaklar. Ama nasb ve cezmedici olmadığında fiil mudari merfudur ve bunun sabit kalması refin alameti olacaktır. Evet. Böylelikle fiilül emr kısmına kadar gelmiş olduk. Bu dersimiz de buraya kadar yeterli olsun. Esselamu Aleyküm. Hayırlı günler.